Nasıl yapıyorsun? Ah, ne buldun? Yelpaze mi buldun sen? Aa, yap bakalım, çok mu sıcak olmuş? Çok sıcak olmuş. Of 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 of. Çok sıcak. Azıcık arabanla oynasana, akülü arabanla Demir. Gel bakalım azıcık akülü arabanda ne varmış senin. Ay bir sürü oyuncakları var benim oğlumun, akülü arabası var. Hadi bin bakalım, bak yerde ayısı var. Benim oğlum akülü arabasının arkasını kırdı ama.
Tüdü.
Kırdı. Takalım mı bunun arkasını? Gel takalım beraber. Gel.
Dü.
Gel. Bak bak böyle taktık. Arabanın arkasını taktık. Evet.
Dik.
Benim oğlum şimdi eşekle oynuyor. Eşek de. Gel buraya eşek de.
Efek. Efek. Gel oradan.
Eşek. Ah, gel buraya. Hadi topu da kaydır kaydıraktan, bakalım nasıl kaydıracaksın. Topu at bakayım kaydıraktan Demir. Aa, eşyalarını mı atacaksın kaydıraktan? Bu neyin senin? Bu mama sandalyen mi?
Aldım onu.
O mama sandalyende patates mi yiyorsun sen? Nasıl çıkıp iniyorsun mama sandalyene, bir gösterir misin?
Mama.
Heh, göster bakalım nasıl çıkıp iniyor benim oğlum mama sandalyesine. Onun üstüne çıkıyor kaydırağını. Aa, öyle hop diye kayıyor. Bir daha kay, bir daha kay. Aferin. Aferin. Oradan mama sandalyesinin üstüne çıkacak benim oğlum. Patates mi isteyeceksin şimdi?
Bebe.
Karanlık oldu.
Bebe.
Papa pis isteyeceksin.
Bebe.
Allah Allah.
Bebe. Bebe.
Pepe pis, papa pis. Azıcık oyuncaklarınla oyunu sonra yapayım ben sana patates. Bak bakalım bu iplikle de oynamayı biliyor musun? Bak burada iplik var. Hadi ipliği sar. Sar ipliği bakayım. Ağzına mı alacaksın? Ama dişlerini keser. Al al buna sar, buna sar. Eşeği neredeymiş benim oğlumun? Hadi eşeğin kafasına iplik bağla bakalım. Hadi. Eşeğin kafasına benim oğlum iplik bağlıyor arkadaşlar. Bağla bakayım anneanneciğim. Aa. Aa. Sökülmüş mü? Bak, bak eşeğin mendili sökülmüş. Dik istersen. Eşeğin mendilini dik. Bak, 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 bak. Bak köpek Yogi'nin de şapkası kopmuş. Onu da dik. Hepsini tamir et anneanneciğim. Aa, düşürdün. Ah. Al ben sana vereyim bunu.
Benim oğlum şimdi eşekle, eşek kara kaçanla köpek yogisini ne yapıyor? Şapkasıyla mendilini dikiyor. Benim oğlumun elinden terzilik de geliyormuş. Değil mi anneanneciğim? Hı. Ay ama iğnesiz dikiyor tabii. Sade iplikle.
İki.
Sade iplikle mi oynuyorsun? Aa, hadi in şimdi bakayım. Bir de nasıl iniyorsun göster bakayım arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar benim oğlum oraya çıktığı gibi inmesini de biliyor. İner misin oradan? Hadi gel aşağıda yapalım gel. Gel. Ali Demir gel. Aşağıda yapalım. İpliği de al. Bak ben ipliği aldım. Sen gel eşeği aşağıda dik kafasını. Gel. İn bakayım oradan nasıl iniyorsun göster bize bir. Hadi. Aa. Ama neden öyle yapıyorsun? Aa bak eşeği bindireyim mi buraya? Bak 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 eşek bindi oğlumun o kilo arabasına. Eşek bindi. Bu kimmiş? Bu da vav vav. Ay köpeği de bindi oğlumun. Bak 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 köpek akülü arabayı kullanıyor. Akülü arabada tam köpek kadar Demir. Bak gördün mü?
Sonra.
Nasıl sürsün?
Sonra.
Ama o canlı değil ki, oyuncak o. Akülü arabayı süremez ki köpek. Gel de sen göster ona nasıl kullanıldığını akülü arabanın. Hadi gel. Gel sen de ki.
Pepe.
Bak patates istiyor şimdi. Önce gel şu akülü arabanı bir köpeğe nasıl binilir göster. Ondan sonra sana patates kızartayım ben. Olur mu anneanneciğim? Düşeceksin şimdi. Düşeceksin şimdi anneanne. Demir. Demir burada kaç tane oyuncakların var senin? Gel bakalım. Hepsini say bakalım. Ay ben hepsini aşağıya koydum. Gel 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 gel. Gel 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 bir sürü topları var oğlumun. Oradan da yapa yapa öyle düşürecek kendini. Çok güzel olacak. Kendisi at, inmeyi biliyor ama şimdi inat etti, inmiyor benim oğlum. Hadi gel. Demir. Ali Demir. Ali Demir.
İndi.
Hadi.
İndi.
Ah indi. Evet arkadaşlar bak Ali Demir indiği gibi inmesini de biliyor. Aferin benim oğluma. Kaydırağa dikkat et. Kafanı vurma. Heh, kaydıraktan da kay istersen. İndikten sonra kaydıraktan da kayıyor benim oğlum. Aferin. <laughs> Çok güzel oldu. Bir de şimdi akülü arabasına binsin de görelim. Bakalım nasıl bin. İpliği mi aldın gene? Aa, o iplikle ne yapacaksın anneanneciğim? Ayının da mı sökülmüş? Karnı mı sökülmüş ayının? Dikecek misin?
Heh, akülü arabasıyla da oynayacak benim oğlum şimdi. Aferin benim oğluma. Hmm. Aa, o ipliğin ne renk iplik anneannem o, mor mu? Ne renk anneanneciğim o?